Sevgili arkadaşlarım merhaba. Harmanımızı bugün alt üst ediyorum. Bizim burada fındığı çevirme diyoruz biz buna. Fındığın altını kurumayan yerini üste çeviriyoruz ki kurusun diye. Özellikle bizim harmanımız gibi kalın dökülen ve serilen mecburen bir yerde bunu yapmamız gerekiyor. İnce serilen yerde ayak vurma dediğimiz yöntemle iş halledilebiliyor ama burası bayağı kaba boşaltılmış. Çocuklara söylememize rağmen. Ama şey yapacağım, çevireceğim yavaş yavaş. Videonun ilerleyen kısımlarında belki başa da koyarım. Çevirmenin nasıl olduğunu da sizlere göstereceğim. Güzel bir güneş var. Herkes buralarda fındık topluyor. Bizim ekip yine karşıda, orada ki büyük bahçede ama onun da artık son kuşağına gelmiş durumdalar. Daha sonra sizinle tırpan videosunu paylaştığım bahçeye gideceğiz. En sonunda da düz bahçe dediğimiz bir yerimiz var. Eski evin avlusu olarak tabir edilen, avlu olarak tabir edilen yerde fındığımızı toplayacağız. Eskiden ahşap küreklerle yapılıyordu bu. Şimdi plastik küreklerle yapılıyor ve daha kolay. En azından yeri iyi sıyırıyor, toprağı kaldırmıyor. Güzel sıcak var. Yarın da güzel sıcak varmış. Patoz gelebilir. Patoz videosu da çekeceğim. Perşembe veya cuma patoz videosu da olabilir sevgili arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın şimdilik. Videomuz devam ediyor bakalım. En sonunda sizlerle görüşürüz. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum ben çevirmeye. Çok böyle fazla bir yer çevirmedim aslında benim ölçülerimde. Ama çok kaba. Size de bahsettiğim gibi ben bu fındıkları pazar günü serdim. İşte bu serilmiş, şu anda çevrilmemiş yüzü ve çevirdikten sonraki hali bayağı bir kaba ve pazar günden sonra çok bugünkü gibi güneş olmadı. Bugün çok etkili bir güneş var. Hatta yağmur beklentisi de vardı. Şimdi devam ediyorum. Bir mola vereceğim. Ondan sonra burada yaklaşık bir saatlik falan, bir saati de geçebilir bir işim olacak. Ondan sonra da güneşe bırakacağız. Güzelce kurusun. Akşama doğru ayaklama, öğleden sonra ayaklama isteyen yerler ayaklarız. Biz ayaklarken ayaklama dediğimiz içinde bayağı bir böyle küre, karda mesela böyle karda ayağınızı sokup iz açarmış gibi iz açıyoruz. Güneşin yönüne göre burada şey yapıyoruz. Mesela şu anda güneş Tepemize yaklaşmak üzere. Yani eğer öğleden önce yapacaksak yukarı doğru. Buradan şu anda kameranın istikametine göre yapıyoruz. Öğleden sonra ayakladığımız zaman da böyle güneye ve batıya doğru ayaklıyoruz ki aralarından güneş geçsin, güzelce kurusun diye. Bu işin teknikleri. Benim harman işleri benim acayip hoşuma gidiyor. Ama onların içinde en yorucusu kesinlikle fındık çevirme. Ayaklama esnasında da video çekeceğim. O daha kolay arkadaşlar. Bu çevirme esnasında bel, kol ve bacak kaslarınız çalışıyor. Özellikle bel kaslarınız çok fazla çalışıyor. Benim gibi böyle minnak göbeği <laughs> olanlar için etkili bir yöntem. Buradaki bahçedeki, tepedeki bütün harmanları çevirse herhalde tığ gibi delikanlı olur diye düşünüyorum. Görüşüyoruz, devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, tekrar merhaba. Sonunda bahçemizin, fındıklarımızın, harmandaki fındıklarımızın çevirme işlemi bitti. Şurada hafif ayrık gibi gözüken, yeşil gözüken yerde bir kısım kaldı. O da daha dün geldiği için yüzü kurusun, ondan sonra çeviririz. Diğer yerleri çevirdim. Bakın sabah çevirdiğim yerler hemen hemen üstü kurudu. Bayağı bir rengi değişti. Siz de videonun geride kalan yerlerinde onu görebilirsiniz. Farkı görebilirsiniz. Şurayı şimdi en son çevirdim. Videoyu başlatmadan önce. Bugün belki daha ayaklama vesaire yapmam diye düşünüyorum. Yine de bakacağım 4'e 5'e doğru. Ama böyle yüzü kurusun yeter. Yarın güzelce ayaklarım ve toplanacak hale gelir. Yarın akşam veya cuma patoza verecek şekilde. Ayaklama videosunu ve patoz videosunu da sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiler.